Kaydetti.
Amerika'da dalgıçlar dev balinalara yem olmaktan kıl payı kurtuldu. Brezilya'da yüzen genç kızsa onlar kadar şanslı değildi. Aniden saldıran köpek balığının kurbanı oldu. Dehşet verici olay Atlantik Okyanusu'nun kıyısı olan Curitiba'da yaşandı. 18 yaşındaki turist kız kıyıdan biraz açıkta yüzüyordu. Yaklaşan köpek balığını kimse fark etmedi. Genç kız bir anda gözden kayboldu. Talihsiz kız suya batıp çıkarken deniz yüzeyi kanla kaplandı. Saldırıyı fark eden bir can kurtaran deniz motosikletiyle yaklaştı. Köpek balığını uzaklaştırdı. Yaralı turisti kıyıya taşıdı. 18 yaşındaki genç kız hastaneye kaldırıldı. Ancak ameliyat sırasında hayatını kaybetti. Amerika'da ise sualtı araştırmacıları Kaliforniya'da görülen kambur balinaları inceliyordu. Dalgıçlar az kalsın balık sürüsü peşinde aniden su yüzeyine çıkan iki balinaya yem oluyordu.